Merhabalar herkese. Bu dersimizde değişkenlerde last index of metodunu işleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Ders on beş diyorum. H T M L dosyamı oluşturdum. Ve script etiketlerimi atıyorum ve JavaScript kodlarımı arasına yazıyorum. Ama önce yorumumuzu, açıklamamızı yapalım. Ondan sonra da örneklendirelim. Last index of dedim. Değişken içinde parametrik olarak verilen değeri arar. Ve son, burası çok önemli arkadaşlar. Son eşleşmeyi sağlayan değişken içeriğinin indeks değerini geriye döndürür. Şimdi gelelim arkadaşlar. Biraz önce index of'u yapmıştık arkadaşlar. Index of'ta nasıl oluyordu? Değişken içerisinde parametrik olarak verilen değeri arıyordu ve eşleşmeyi sağlayan ilk değerin indis numarasını veriyordu. Fakat şu son önemli dediğim last index of'ta en son rastlanılan değerin indeks numarasını veriyor. İlk rastlanılan A'nın değil de mesela ilk rastlanılan A'nın numarasını vermiyor da indeks numarasını en son bulduğu A'nın indeks numarasını veriyor. Dilerseniz böyle hemen örneklendirelim bunu da pekişmesi açısından. Var metin diyorum arkadaşlar. Eşittir JavaScript eğitimi. JavaScript eğitimi dedim. Kodumu kapattım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Metin nokta last index of diyorum. Parantezimi açıyorum ve arama kısmına A yazıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da hatta bunu document nokta write'ın içine alalım. Direkt böyle yazdıralım. Write dedim. Ondan sonra parantezimi açtım, kapadım. Şunu silmem gerekir. Geldim. Şöyle kapatayım. Bunu da sildiğim zaman fazla oldu, pardon. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne bekliyorum? Demin index of'u göstermiştim. Index of yazsaydık, last index of değil de index of yazsaydık bana bir döndürmesini beklerdim. Neden? Çünkü sayıyordu en baştan sıfır, bir diye. İlk karşılaştırdığı parametre olarak verdiğim değeri bulduğu anda onun indeks numarasını veriyordu. Ama last index of'da en son rastladığı değerin indeks numarasını veriyor. En son burada A hangi nerede?
Şu. Şunu verecek arkadaşlar. Değeri kaç onun? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bize dört döndürmesini bekliyoruz. Hemen açalım. Ders on beş dedim. üç değerini aldım. Neden? sıfır, bir, iki, üç. Evet, üç değerini almam gerekiyordu. Yanlış saydık. Tamam. Başka bir şey bakalım. Şurada bir tane i görüyorum. Bir de şurada, şurada, şurada i görüyorum. Bayağı bir i varmış burada. İ'yi aratıyorum. Index of deseydim. Sürekli index of'tan bahsediyorum. Çünkü arasındaki farkı anlayın diye yapıyorum. Index of diye yazsaydık kodumuzu bize kaç döndürecekti? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bana yedi değerini verecekti. Ama ben last index dedim. Yani en son rastladığın i harfini söyle bana dedim. Devam ediyorum saymaya. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yanlış saymadıysak on yedi olması gerekiyor. Bakalım hemen tarayıcımıza geldim. Yeniden yükle demem gerekiyor. Yeniden yükle dedim. on yedi değerini bana geriye döndürdü arkadaşlar. Last index of metodu da değişkenlerde bu yönde kullanılıyor. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça